Merhaba arkadaşlar, ben Cengiz Akarçeşme. Bugün hep beraber Oppo A16 cihazımıza ekran değişikliği yapacağız. Video çok uzun sürmesin diye ben aşamaların çoğunu hazırladım. Ama bunları size videoda kısaca anlatacağım. Nelere dikkat etmeniz gerektiğini. Siz de bu videoyu izleyerek kendi başınıza ekran değişimi yapabilirsiniz. Tabi gerekli olan malzemeler varsa, sıcak hava gibi. Şimdi arkadaşlar hemen başlayalım. Cihazın arka kapağını ısıttım. Isıttıktan sonra söktüm. Sökerken şöyle bir plastik parça yardımıyla bulamıyorum. Neredeydi bizim plastiğimiz? Şunun gibi bir parça kapağın altına sokarak yavaşça çekiyorum. Oradaki şuradaki çift taraflı bantları rahat rahat sökebileyim diye. Sıcak havayla ısıttığınız zaman bu bantlar zaten gevşiyor. Burada dikkat etmeniz gereken arkadaşlar, şu şekilde kapalı düşünelim. Plastiğimizi ekranın altına soktuk, çekiyoruz ya. Tam burada Touch ID'nin olduğu yerde şöyle açıp göstereyim. Bakın film var. Bu bandı alttan çekerken bu filme takarsanız bu filmi yırtarsınız. Yırttığınız zaman da otomatik olarak parmak izi okuyucu çalışmayacak. Peki arka kapağı sökerken dikkat etmeniz gereken yeri gösterdim. Hemen hızlıca devam ediyorum arkadaşlar. Siz sardırmaya başlamadan ben hızlı hızlı sardırayım. Orta borddaki vidaların ben hepsini söktüm. Bunu nasıl söküyorum? Vidaları söktükten sonra şöyle arkadaşlar plastik bir parça yardımıyla yanlarından köşelerinden hafiften kastırıyorum. Onu oradan alıyorum. Bu söktüğümüz cihazın üzerindeki orta kasa dediğimiz. Bunu da sökerken dikkat edeceğiniz olay yine buradaki film. Çünkü filmin bir ucu orta kasanın üzerinde, bir ucu borda takılı. Yani bunu kaldırırken yavaş ve nazik bir şekilde kaldıracağız. Bakın kaldırmadan önce söktüm ama kaldırmıyorum. Çünkü altında film var, borda takılı. Bir cımbız yardımıyla arkadaşlar buradan filmin soketini bakın kurtardım. Filmin soketini kurtardığınız zaman artık orta kasayı da alabilirsiniz. Bunlara dikkat etmezseniz, buraları sararak geçerseniz bu filmi kopartırsınız. 3 liralık işiniz olur 5 lira. Söktüğümüz parçaları kenara koyuyorum.
Şimdi arkadaşlar buradaki soketimiz bataryanın soketi. Bataryanın soketini elimizle kaldıralım. Statik elektrik almasın diye. Buradaki soketimiz bataryayı kaldırdıktan sonra göstereyim daha iyi. O ekranın soketi. Bakın burada film var. Ben bunların hepsini önceden kaldırdım. Ama kaldırması kolay. Şu filmi çektiğiniz zaman zaten geliyor batarya. Bataryayı da kenara koyuyorum. Bakın film altta. Üzerindeki şu bandajı yarıya kadar da kaldırsanız olur. Komple kaldırıp atsanız da olur. Ama siz komple kaldırıp atmayın. Tamam. Bakın şurada bir bandaj var. Ekranın üzerine koymuşlar. Şöyle cımbızla onu oradan kazıyın. Köşeye doğru alın böyle. Buradaki film ekranın filmi arkadaşlar. Buradaki filmi de söktüm, kaldırdım. Ekranı zaten önceden sıcak havada ısıtarak altındaki bantların, köşelerindeki bantların gevşemesini sağladım. Ekran sökük. Ekranı hemen yerinden alıyorum. Kırık olduğu için hiç nazik davranmanıza gerek yok. Şu şekilde. Bu kadar. Burada arkadaşlar eğer daha önce bu tarz bir ekran değişimi yapmadıysanız dikkat edeceğiniz olay şu. Bakın ekranın üzerinde şöyle bir ızgara var. Hani iç kulaklığın olduğu yerdeki ızgara. Bunu ekran üzerinden sökeceksiniz. Şu şekilde. Bu ızgarayı yerinden alıp yeni takacağınız ekranın üzerinde yine buraya yerine koyacaksınız. Ha koymazsanız ne olur? Ekranın iç kulaklığı çok çabuk tozlanır. Kötü bir görüntü olur sadece. Ya koyarsanız çok daha faydalı olacak. Bunu buradan aldıktan sonra bir de fırçayla fırçalayın. O üzerindeki tozu, pisliği kalkmış olsun. Buraya kadar devamız. Hızlıca ilerlemeye devam ediyorum. Piyasadan temin etmiş olduğum Oppo ekranımız bu şekilde. Ekranı yerine koymadan önce sökerek şöyle bir üzerine takıyorum ama yapıştırmıyorum. Hani bir deneme fırsatınız varsa önce bir deneyin. Kasanın üzerine güzel oturuyor mu? Onu denemiş olun. Ekran çalışıyor mu? Onu denemiş olun. Bunları yaptıktan sonra yapıştırma işlemini yapabilirsiniz. Şimdi ekranın üzerine taktım.
Bataryasını da takayım. Ve cihazı şu şekilde bir açalım. Buradaki amaç yeni aldığımız ekranın çalışıp çalışmadığını kontrol etmek arkadaşlar. Eğer çalışıyorsa zaten sorun yok. Pili takamadık. Tamam. Bundan sonrasını arkadaşlar size kısaca anlatacağım ve videoyu bitireceğim. Çünkü videoların çok uzun olduğu kanaatindeyim. Tüm işlemleri videonun da yapmaya kalksam en az bir yarım saat 45 dakika sürer. Zaten siz sardıra sardıra izlediğiniz için ben kısaca dikkat etmeniz gereken yerleri çektim. Gerisi kolay. Ekranımız çalışıyor. Denedik. Problem yok. Bu arada arkadaşlar bu tarz ekran ihtiyaçlarınıza ben yardımcı olabilirim. İsterseniz ekranları temin edip adresinize kargoyla gönderebilirim. İsterseniz bana cihazınızı gönderirsiniz kargoyla, tamiratını yapar. Adresinize tekrardan kargoyla geri gönderebilirim. Ekranım çalışıyor. Denemiş oldum. Sorun yok. Ekranı tekrardan sökeceğim. En önemli hususlardan birisi, yeni ekranı takmadan önce, yapıştırmadan önce eski ekrandan kalan o bantlar, toz, pislik, bu kasa üzerinde köşelerdekiler. Buranın temizliğini özenerek yapın. Zaman harcayın. Burayı güzel yapmazsanız burada toz pislik kalırsa veya eski ekrandan atıyorum cam kırığı da kalabilir. Yeni ekranınız cihazın üzerine oturmaz, kasar ve çok çabuk kırılır. Video bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bundan sonra temizlikleri yaptıktan sonra cihazın tamamlayacağım, kapatacağım. Söktüğüm her şeyi yerine takacağım. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kanala abone olmayı, videoları da beğenip paylaşmayı lütfen unutmuyoruz.